Şimdi işkembenin anatomisiyle ilgili bilgi vereceğim sizlere. İşkembe, tuzlama, damar filan gibi olaylardan oluşuyor. Ancak işkembenin en önemli, en değerli yeri şu anda elimde tuttuğum damar. Yani buradan böyle geliyor, aşağı doğru iniyor. Burada bir sonlanıyor, tekrar yukarı çıkıp diğer taraftan da buraya bir uzanıyor. Yani işkembenin en değerli, en güzel yeri bu. Şimdi arka tarafını çeviriyoruz. Diğer tarafta da bağlayıcı yağlar var gördüğünüz gibi. Bunları hiç atmıyoruz. Bunları direkt kesiyoruz. Beraber hepsini kaynatıyoruz. Yani eskiden hastanelerde böyle ah bir odacı bir kapıcı olsun muhabbetimiz vardı, yardımcı olur diye. Şimdi sakatatçılarda ya bir ciğercide arkadaşım olsun diye düşünmekte çok fayda olduğunu hissediyorum. Çünkü yani şunu şöyle bir damarı kilosu 13 liraya hiçbir yerde bulamazsınız diye düşünüyorum.